Elindeki anahtarla dolabın kilidini açan adam içeriye doğru bir adım attı. Dolabın içinde zaman dışarıya kıyasla inanılmaz derecede hızlı akıyordu. Adam beş dakika sonra dışarı çıktığında dışarıda yalnızca birkaç saniye geçmişti. Bu tuhaf durumu fark eden adam bu dolabın ona zamanı çalma konusunda yardımcı olabileceğini anladı. Hızla ders kitaplarını kaptı ve ertesi günkü önemli sınav için çalışmak üzere tekrar dolaba girdi. Henüz hiçbir konuya çalışmamıştı. Sınav salonuna girdiğinde sınıf arkadaşları ona şaşkınlıkla baktılar. Dolap sayesinde geçirdiği uzun gecenin ardından sakalı oldukça uzamıştı. Artık herkesten çok daha fazla zamanı vardı. Eskiden başarısız bir öğrenciyken şimdi mükemmel notlarla mezun olmuş ve yüksek maaşlı bir iş bile bulmuştu. İş yerinde inanılmaz bir yetenek sergiliyordu. Başkalarının haftalarca uğraştığı işleri o bir gecede bitirebiliyordu. Dolabı olduğu sürece zaman sıkıntısı çekmeyecekti. Kısa sürede terfi aldı ve maaşına zam yapıldı. Ancak dolabı bu kadar sık kullanmak sağlığını olumsuz etkilemeye başlamıştı. Henüz yirmi üç yaşındayken saçları beyazlamaya başlamıştı. Yoğun iş temposuna ayak uydurmak için dolabı kullanmaya devam etmekten başka çaresi yoktu. Performansı sürekli artarken sağlığı giderek kötüleşiyordu. Sonunda şirkette ortaklığa kadar yükseldi. Şirketin kutlama yemeğinde yapılan bir kontrolün ardından aniden yere yığıldı. Doktor genellikle yaşlı insanlarda görülen bir durum olan felç geçirdiğini söyledi. Adam korkmuştu. Anahtarı bir kutuya sakladı ve bir daha asla dolabı kullanmamaya yemin etti. Ancak o ekstra zaman olmadan işinde sıradan biri haline geldi. İş arkadaşları bir sonraki terfi listesinde adının bile olmadığını söylüyorlardı. C E O olmaya sadece bir adım kalmıştı. Tereddüt etti ama sonunda karşı koyamadı. Anahtarı kutudan çıkardı, dolabı açtı, anahtarı cebine koydu, kocaman bir evrak yığınını aldı ve içeri girdi. Dolabın kapısı içeride otomatik olarak kapandı. Zaman hızla akıp geçti. Adam bütün işleri bitirmiş ve çıkmaya hazırdı ki anahtarın cebinde olmadığını fark etti. Cebinde bir delik vardı ve anahtar dışarı düşmüştü. Panikle anahtar deliğinden dışarı baktı. Anahtar tam kapının önünde duruyordu. Tam o sırada oğlu onu aramaya geldi. Adam oğlunun adını defalarca bağırdı ama çocuk onu duyamıyordu. Bu arada adamın saçları tamamen beyazlamış, elleri kırışlarla dolmuştu. Hızla yaşlanıyordu. Oğlu sonunda yerdeki anahtarı fark etti, yerden aldı ve kilide soktu. Ancak dolabı açtığında babası çoktan bir kül yığınına dönüşmüştü.